Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar, bu benim üçüncü videom ve bu videoda da yine Brawl Stars oynuyoruz. Ve arkadaşlar, bu Brawl Stars'ta da geçen videoda tam bu alamamıştım arkadaşlar. Bu videoda da bir maç yapsak alıyoruz. Ona göre ben bir tane yaxşı karakter seçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bari bire çıksam bunu jetonları alıyorum ve omega kutuyu açıyorum. Arkadaşlar, siz de geçen videoma ben 150 like istedim ama siz 200 like atmışsınız. Arkadaşlar, bu videoda 300 like gelse bu videonun başka mega kutusu gelecek. Uf arkadaşlar, ben Barley ile çok da yaxşı oynayabiliyorum. Bilmiyorum, ona göre ben başka bir karakter seçeceğim şimdi. Arkadaşlar, ben buradakileri de sakladım ki birden karakter çıkar, ona verelim. Arkadaşlar olmaz. Penny de olmaz. En az kupa Brock'tu. Yok arkadaşlar. Arkadaşlar, ben öyle karakter seçmeyi istiyorum ki bir maçtan sonra Max olsun. El Primo arkadaşlar. İyi olmaz. Ben yine de El Primo oyunu çok güzel oynuyorum. Arkadaşlar, burada 15 kupa alsak bire, yani 15 kupa alsak omega kutuyu açıyoruz ve bu arada da internet donmuş. Ben internete yakın gideyim. Arkadaşlar, yine internet dondu. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. İşte geldi internet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, qabağımda Colt var. İnşallah o Colt'uma yakın da vurmaz. Bana yakın 11'lik Edgar. Edgar. Arkadaşlar, beni onu öldürmek için bana ulti lazım. Ve ben o ultiyi nereden bulacağım? Brawl Stars ustası koymuş adını Edgar. Edgar, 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 Edgar. Arkadaşlar, Edgar öldürüyordum. Onu öldüremedim. Arkadaşlar, şunu şuraya koyalım. Arkadaşlar, son 7 kupa alsam Rüzgar. Arkadaşlar, Rüzgar şimdi onu bilmiyorum ben.
Kimse bana arkadaşlık atıp bir Rus ve ben arkadaşlar benim bir tane kulübüm var. Siz de buraya gelmeyi unutmayın. Adı Deliminem. Bunda yaradan başçısı budur. Arkadaşlar Spike var, Edgar var, Gale var ve sonra Albayrak var, Colette var, Sözcü var ve başka karakter. Arkadaşlar bundan sonraki videomda o orada Dynamike var, o Dynamike alırız. Arkadaşlar inşallah şimdi 7 kupa alırız da Omega kutuyu açarız. Arkadaşlar qabağımda bir Rus var ve arkadaşlar onun için birinci vursun. Arkadaşlar internet. İşte bu arkadaşlar. İnternetimiz geldi. Arkadaşlar ben Türk'e vurmak istemiyorum. Ben Rus'a gideceğim. Ah arkadaşlar çaştım, Türk'ü öldürdüm. Arkadaşlar ben çok bir şey yaptım. Türkiye'nin öldürdüm. Türk El Primo'sunu özü de. Arkadaşlar buna da öldük. Yuh be. Böyle gidiyoruz. Arkadaşlar son bir kupa. Arkadaşlar ben bu bir kupayı da kasıp hemen geliyorum. Ya da arkadaşlar sizinle kasayım. Arkadaşlar burada bir tane kutu varmış. Onu yani ki iksir aldım. Ve arkadaşlar bu Dynamike dersen kromatik vuruyor. Dynamike korktu ve kaçtı. Söz de diyemedim, dilim ürpeşti. Arkadaşlar Dynamike her yerden kıstırdılar ve öldürdüler. İnşallah beni kıstırmazlar. Jesse bırak peşimi artık. Arkadaşlar burada bir Rosa var. İnşallah Rosa'nı öldürərlər. El Primo Rosa'nı da öldürdü. Yani Jesse'ni de öldürdü. Bunları da öldürdü. Ultim səhv yerə işlətdim arkadaşlar. Ben öldürecek. Öldürsün yahu. Onsuz da ben bir kupay.
İnşallah verir arkadaşlar. Tam 20 tane verirse bana bestir. Arkadaşlar tam 60 yok, tam 50 tane verdi arkadaşlar. Ben bunu səhərdən niye yapıyorum ya? Arkadaşlar mega kutu. Arkadaşlar koyun bir tane tez bunları kapattım. Arkadaşlar mega kutuya bastım. İnşallah bir tane karakter çıkar. Efsanevi, kromatik, gizemli olmasa da olur. Adi bir tane ne karakter çıkarsa çıksın. Bastım. Arkadaşlar 6 yazdı. 6 yazdı arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah aksesuar değildir. Arkadaşlar Surge. Arkadaşlar biz buna bir tane beğeni atmaz mıyız be? Arkadaşlar Surge be. Tam 1939 kupada bir tane kromatik Surge'ümüz oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu Surge için beğeni butonunu kırın be arkadaşlar. Surge be. Arkadaşlar ben bu Surge'e bir like atmaz mıyım? Arkadaşlar Surge. Koyun bakalım şimdi. Dükkana girelim. Arkadaşlar bir tane efsanevi oranımıza bakalım. Arkadaşlar Surge be. Efsane arkadaşlar bir şey de var. Efsane oranım düştü. Arkadaşlar Surge. Hele ben şoktayım ya arkadaşlar. Surge, Surge. Arkadaşlar Surge. Bunu bir beğeni butonunu kırın be arkadaşlar. Dumbuzlayan beğeni butonunu. Artık 300 yok. 3000 beğeni istiyorum arkadaşlar. 3000. Arkadaşlar bizim Laskopat'tan YBJ'den neyimiz eksik? Arkadaşlar bir beğeni butonunu kırın be. Arkadaşlar kırın be beğeni butonunu. Surge arkadaşlar. Bildiğimiz Surge. Arkadaşlar ben bunun için bir tane maç atayım. Beğeni butonunu kırarım be ben bunun için. Siz de kırın be arkadaşlar. Surge çıktı Surge. Arkadaşlar şimdi bir maç atalım. Qabağımızda bul var. Bulbala. Arkadaşlar. Hoppa dana. Hoppa. Arkadaşlar eyüp olmaz birinci maçtır. Arkadaşlar bir maçta oynayalım. Bu sefer bire çıkacağım be arkadaşlar. Arkadaşlar ben hala şoktayım. Şoktayım be. Surge çıktı Surge.
Surge be arkadaşlar. Bu biliyor musunuz ne demek? Surge. Arkadaşlar bunun için bir tane beğeni butonunu kırın bana yeter. Yeter ve artar bile. Arkadaşlar ben galiba yine öleceğim. Yine öleceğim. <clears throat> Arkadaşlar El Primo is kim? Bana vurmaya gelmiş. Arkadaşlar El Primo is kim? Oğlum lan sen kimsin lan bana vuruyorsun? Lan sen kimsin lan El Primo diyecektim. Ken öldüm arkadaşlar. İyi olmaz arkadaşlar. Sörcümüzü de çıkarttık. Ve arkadaşlar gelen videoda bu Dynamike alacağız. Arkadaşlar siz bana like atın ki ben de param olsun ve geleyim bu dükkandan bu taşların hepsini alayım. Buradan da Pro Brawl Pass'e yükleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar beğeni butonunu hala kırmamışsınız arkadaşlar. İki videom var hala da kırmamışsınız. Beğeni butonuna bir çökelim be arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu videoda bayağı 300 demiştim. Şimdi Surge çıktığına göre 3000 diyorum. Arkadaşlar 3000 like atarsanız beni çok sevindiriyorsunuz arkadaşlar. Ve Mehmet diyor. Arkadaşlar Tırım bu benim məhəllə dostumdur. Bu da benim komşumun dostudur arkadaşlar. Bunların da videoları var. Bunların da videolarını beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar Surge çıktı be. Hala ben şoktayım arkadaşlar. Surge. Arkadaşlar şimdi gelin bir tane. Şu anda onlar savaşıyorlar. Arkadaşlar sizden bir söz soracağım. Ben ya burada hiçbir şey yazamıyorum. Ama gördüm bir tane bunu gönderdim. King hala oyunda. Oyun şu anda savaş. Oyun şu anda. Arkadaşlar hoşça kalın. Bu videoda arkadaş bu anda unutmuş. Ha, bu videoda 3000 like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Gelen videoda da bu Dynamike alacağız. Hoşça kalın arkadaşlar.